Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere 6. sınıf İngilizce 10. ünite fiilleriyle ilgili bir video hazırladım. Daha önce de 6. sınıflara yönelik kelime videolarımı kanalıma yüklemiştim. Bununla ilgili videoları kanalımda bulabilirsiniz. Ayrıca sağ üst tarafta çıkan bilgi kartları bölümünden de videolara ulaşmanız mümkün. Videom 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölümde kelimeler ve Türkçeleri resimlerle desteklenmiş bir şekilde. İkinci ve üçüncü bölümde ise iki tane quiz bulunuyor. Umarım faydalı olur. Şimdi videomuza geçelim. Achieve, başarmak. Become, olmak. Change, değiştirmek. Choose, seçmek. Count, saymak. Explain, açıklamak. Express, ifade etmek. Fold, katlamak. Give a speech, konuşma yapmak. Govern, yönetmek. Have election, seçim yapmak. Know, bilmek. Prepare, hazırlamak. Put, koymak. Respect, saygı duymak. Win, kazanmak.
Suppose, sanmak, farz etmek. Support, desteklemek. Vote, oy kullanmak. Want to, istemek. Evet arkadaşlar, ilk quizimize geçelim. Bu quizimizde öncelikle sağ taraftaki kısma resim gelecek. Biz bu resmi sol tarafta verecek olduğumuz kelimelerden tahmin etmeye çalışacağız. Hangi kelime hangi resmi ifade ediyor diye. Evet, geçelim şimdi. Become, achieve, want to. Achieve. Support, vote, change. Change. Choose, win, respect. Choose. Explain, put, no. Explain. Prepare, respect, choose. Respect. Vote, fault, spot. Spot. Put, win, govern. Win. Evet arkadaşlar, ikinci quizimizde önce resim gelecek bu bölüme. Daha sonra bunun destekleyen Türkçe kısmı sol tarafta gelecek. Biz bunun İngilizcesini tahmin etmeye çalışacağız. Sağ bölümde de İngilizce cevabı gelecek. Konuşma yapmak. Give a speech. İstemek. Want to. Hazırlamak. Prepare. Bilmek. Know.
Koymak, put. Yönetmek, govern. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başta da söylediğim gibi kanalımda 6. sınıflara yönelik diğer kelime videolarına ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olarak ve videoma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.